Selam dostlar, bu videomuzda Binance borsasından Paribu borsasına Balcoin transfer işlemi nasıl yapılır ve transfer işlemi yaparken ne kadar komisyon keser? Şimdi detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Lütfen dikkatlice izleyin. Hemen videomuza geçelim. Paribu uygulamasına giriş yapın. Aşağıdan cüzdan kısmına tıklayın. Buradan Balancer yani Balcoin'i seçin. Bakın burada üzerine tıklıyorum. Daha sonra yatır kısmı seçili olsun. A kısmı her zaman E R C yirmi Balcoin'de. Bize Balcoin yatırma adresi vermiş. Bakın burası. Hemen yanında e, adresimizi kopyalıyoruz. Kopyaladım. Bakın burada diyor ki E R C yirmi ağından Balancer dışında farklı bir kripto para transferi gerçekleştirmeyin diyor. E, dikkatli olun, farklı bir kripto para göndermeyin. Sadece Balcoin göndereceksiniz. Şimdi adresimizi kopyaladım. Gördüğünüz gibi panoya kopyalandı. Şimdi Binance borsasına giriş yapıyorum. Geçiş yapıyorum. Geçtim. Binance borsasından aşağıdan cüzdan kısmına tıklayın. Yukarıdan çekme kısmına tıklıyorsunuz. Arama kısmına bal yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bal, balancer diye çıktı zaten. Üzerine tıklıyorum. Lütfen adresi buraya yapıştırın diyor. Şöyle yapıştır diyorum. Hemen A kısmına tıklıyorum. Şöyle. Buradan E R C yirmiyi seçiyorum. Bakın karşısında doğrulama oldu. E R C yirmiyi seçtim. Onayla diyorum. Tutar kısmını Max'ı seçiyorum. Miktarı kendisi otomatik giriyor. Hemen aşağıda e, komisyon işlem ücreti. Bakın komisyon sıfır nokta otuz iki bal kesim ücreti yapıyor. Yani bu da e, transfer yaparken on yedi dolar, yani Türk lirası olarak yüz otuz sekiz T L transfer ücreti kesiyor. Bilginiz olsun. Daha sonra sağ taraftan çekme kısmına tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra karşınıza telefon numarası ve Google doğrulamaları geliyor. Onlara onay veriyorsunuz ve kısa süre içerisinde Paribu borsanıza Balcoin'leriniz geçiyor. İsterseniz Paribu'dan bozdurup bankanıza T L olarak çekersiniz. İsterseniz oradan devam edersiniz. Transfer işlemleri bu kadar, oldukça kolay. Sadece biraz dikkatli olun. Adresinizi yapıştırırken kontrol edin. A kısmını E R C yirmi yapın. Bu şekilde işlemi gerçekleştirin. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.